Bizler kendi vatanımızın, kendi yurdumuzun, kendi köyümüzün, kasabamızın özlemini çekerken memleketliler kıymetini bilmiyorlar. Bilselerdi böyle mi olurdu acaba? Ne güzeldin. Heleteydin, düz bavuldun. Ne güzeldin ezel köyüm. Neydin ne hale geldin. Ne güzeldin ezel köyüm. Şimdi bağı gazel köyüm. Çırılçıplak her köşesi. Hani ardıcı meşesi kalmamış eski neşesi. Ne güzeldin ezel köyüm. Şimdi bağı gazel köyüm. Ağaç kesen baş kesermiş. Kuru değil, yaş kesermiş. Dağlar hepten taş kesermiş. Ne güzeldin ezel köyüm. Şimdi bağı gazel köyüm. Şaşkın gezer hep hancılar. Arttıkça artıyor sancılar. Es geçiyor ormancılar. Ne güzeldin ezel köyüm. Şimdi bağı gazel köyüm. Anlayan anlasın beni. Vallah yeni değil yeni. Yaylalarda ağaç hani. Ne güzeldin ezel köyüm. Şimdi bağı gazel köyüm. Elektrik, su çalanlar. Hep seni sarmış yılanlar. Kör kütük, kör kütük olmuş vicdanlar. Ne güzeldin ezel köyüm. Şimdi bağı gazel köyüm. Muhasebe yap vicdanla. Biraz düşün, biraz anla. Geç kalacaksın zamanla. Ne güzeldin ezel köyüm. Şimdi bağı gazel köyüm. Ozan Ahmet kaygı nerede? Hakka olan saygı nerede? Hoşgörüyle sevgi nerede? Ne güzeldi ezel köyüm. Şimdi bağın, şimdi bağın gazel köyüm.